on bir Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün on koşulu Ankara programında tüm koşulara detaylı yorumlarımızı yapacağız. Özellikle takip atlarımızı, sağlam bankomuzu ve sürpriz beklediğimiz atları mutlaka dikkate almanızı tavsiye ederiz. Bugün on koşuyu da mevcut şartlara göre yorumlayacağız. Cuma günü akşamki hafif yağmur pisti etkilemiş olabilir. Yarış günü sabah saatlerinde de yoğun yağış bekleniyor. Pistin değişeceğini öngörüyoruz fakat her türlü ihtimali biz değerlendirdik. Şimdi Ankara'daki tüm koşular için detaylı yorumlarımıza geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda bir numaralı Albayrak ön planda değerlendirilebilir. İlk çim yarışında iyi çıkıp liderliği alabildiği için çok başarılı koşmuştu. Kum yarışında ise liderliği alacak hamleyi yapamadı ve rakiplerinin dışında kaldı. Binicisini de biraz uğraştıran Tay, düzlükte beklenen ataklarını yapamayınca dördüncü olabildi. Bugün kulvarı biraz ters gözüküyor. Liderliği alamazsa yine işi zor olacaktır. Fakat Müslüm Çelik idaresinde iyi çıkar ve temposunu koyabilirse iddialı olabilir. Urfa'dan gelecek olan iki numaralı Nokrat'a dikkat edelim. Bu tayın hazırlıkları çok beğenilmese de, muhteşem bir pedigri eşleşmesi var. Çimde veya kumda fark etmez, mutlaka kuponlarınızda olsun. yedi numaralı Stronger Together, beş numaralı Minimo Cat ve sekiz numaralı Teküb'da bu koşuda yazacağımız isimler olacaktır. Son dakika değişikliği olmazsa, bu beş isimle ilk koşuyu geçebiliriz. İkinci koşu. Bu koşuda bir numaralı Gold Design muhtemelen lideri alacaktır. beş numaralı Rebel King önlere yakın yarışı sürdüren bir isim. Hemen yanlarında da iki numaralı Gökhan Babam olacaktır. üç numaralı Anadolu Yıldızı en gerilerde bekleyen sprint er bir isimdir. dört numaralı Best Friend ise normalde önlerde yarışı sürdürebilecek süratli bir isimdir fakat, start sorunundan dolayı öne erken gelemiyor. Bu koşuda çok fazla tuttuğumuz isim, muhtemelen A G F son sırasında yer alacak olan dört numaralı Best Friend'dir. Muhtemelen bizi dolaylı yollardan bile dinlemeyen kimse bu atı yazmayacak. Ama eğer startta takılmaz ve yerini erken alırsa bizce kazanacaktır. Best Friend'in Ankara'daki son idman görüntüsü muhteşemdi. Start sorunu başarılı olmasını engelliyor. Çok fazla takılmaz ve ağır tempoyu fırsat bilip önlerdeki yerini erken alırsa, bizce günün bombasını patlatacaktır. Bu atı mutlaka yazın. Yanına da tuttuğunuz isimleri ekleyin diyelim ve sonraki koşuya geçelim.
Üçüncü koşu. Bu koşu eğer çimde koşulursa dört numaralı Ezer Döver'in lehine sonuçlanır. Çünkü süratli bir at yok ve her zaman üstünlük kurabildiği rakipler arasında liderliği alarak yarışacak. Lehine şartları yakaladığında bu gruba geçilmeyecektir. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacağının altını çizelim. Eğer yarış kuma dönerse, kum pist performansı çok iyi olan bir numaralı Las Fatih yarışı kazanabilir. Kum pistte iki numaralı Kanarhan'ın da çok koşacağını belirtelim. Tempo ne olursa olsun, kumda bu atı da kuponlarımızda bulunduralım. Kısaca bu koşu çimde kalırsa dört numaralı Ezer Döver banko olur. Kumda bir numaralı Las Fatih ve iki numaralı Kanarhan'ı önerebiliriz. Yarış günü son dakika değişikliklerini beklemenizi öneririz. Dördüncü koşu. Bu maiden koşunun favorisi bir numaralı Al Kardeşler olacaktır. İlk yarışındaki ikinciliği sonrası bu koşuya favori olmayı hak ediyor. Ancak biz iyi start çıkışı haricindeki performansını beğenemedik. Al Kardeşler'in muhteşem bir pedigrisinin olduğunu belirtelim. Çim'de de kumda da başarılı yarışlar yapabilir. Fakat ilk yarışında tüm rakiplerinden çok daha iyi çıkıp çok kolay öne gelerek en güzel yarışını yaptı. Buna rağmen ikinciliği zor kurtardı. Belki pistin o durumundan etkilendi bilemeyiz ancak, bugün Ahmet Çelik idaresinde bile çok güven vermediğini belirtelim. Biz bu koşuda, ilk yarışında start sorunu yaşan iki numaralı Sen Yaparsın'ı çok tutuyoruz. Çok güçlü ve formda bir ekürisi de var. Bugün pist değişikliği olsa da olmasa da eküriler çok koşacak. Yarış günü farklı bir isim hakkında iddialı bir duyum almazsak, eküriler bankomuz olacaktır. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Beşinci koşu. Bu koşuda net bir bankomuz var. Son yarışında kazanamayarak bizi çok yüksek bir ikramiyeden eden bir numaralı Irmak Su, dinlenerek katılacağı bu koşuyu bizce kazanacaktır. Irmak Su'nun o yarışında yapabileceği her şeyi yaptığını söyleyebiliriz. Yani hatalı bir hamle yapmadı. Rakibi inatla direne direne kazanınca bizim çok sürpriz kuponumuz yatmış oldu. yüz bin gibi çok güzel bir ikramiyeyi takipçilerimize kazandırmış olacaktık. Irmak Su, o yarışından sonra idman pistinde oldukça farklılaştı. Son yarışında erkek rakipleri yanında bile muhteşem koşan bu kısrak, bugün dişilere mahsus bu grupta lehine şartlarda yarışacak. Çok süratli bir tempo olmayacak fakat, giderek artan bir tempo izleyebiliriz. Zulema ve Van Rüzgarı erken öne geleceklerdir. İç kulvardan Yengiz ve hemen yanından Gökçekurt da öndeki tempoya katılabilir. Irmaksu'nun düzlükte çok geç kalmadan öndeki rakiplerini yakalayıp kolay bir birincilik alacağını düşünüyoruz.
bir numaralı Irmak Su, bu formu ile bu gruba geçilmemelidir diyor ve günün sağlam bankosu olarak öneriyoruz. altıncı koşu. Bu koşuda liderliği bir numaralı Angel in the Snow alabilir. altı numara Oblivion'da son zamanlarda önde tempo yapmaya başladı. Bu ikili yarışa biraz sürat katabilirler. Çok süratli bir tempo beklemediğimizi belirtelim. üç numaralı Faithful Spirit, son yarışında düzlükte öndeki atı atladı fakat, kendinden daha ağır kilolu rakibine direnemedi. Bugün de grup uygun olup benzer şartlarda düzlük sprinti ile kazanan olabilir. Ancak bu kez kilosu daha ağır olduğu için, düzlüğün son metrelerinde yine avlanabilir. iki numaralı Aegean Tocu, dört numaralı Silver Shadow, yedi numaralı Winter Sunshine ve sekiz numaralı Touch the Victory'de tüm kuponlarda olmasını önereceğimiz isimlerdir. Ön gruptan da altı numaralı Oblivion'u yazalım. Olası ağır tempoda düzlükte yakalanmazsa şaşırmayız. Bu koşu için de analizlerimiz yarış günü muhtemelen değişmeyecektir. Sadece son dakika bilgisi gelirse ekleme yaparız. altı atı ayrımsız yazarak burayı geçelim. yedinci koşu. Bu koşu az atlı ama günün en zor yarışlarından biridir. Kimi çıkartsanız ondan yatabilirsiniz. Sadece beş numaralı Flight Time'a dikkat etmenizi tavsiye edeceğiz. Bugün tamamen takısız olarak yarışacak. Eğer startta takılmadan liderliği alabilirse, bu rakiplerin tamamına düzlükte direnebilir. Flight Time startta kalırsa zaten işler iyice karışmış demektir. Ağır tempo ve binicilerin inisiyatifine kalmış bir gidişat olacak. Hataları affetmeyecek atları birbirinden ayırmayın diyelim ve bu koşuyu kapatarak geçelim. sekizinci koşu. Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunda bu kez beş numaralı Deniz Efe'nin yarışı vermeyeceğini düşünüyoruz. Geçen yıl aynı koşuyu fotoya yakın Derya Ateşi'ne geçilerek kaybetmişti. Fakat o gün biraz süratli olan Yollaraz gibi stili bir rakibi vardı. Yollaraz o gün Deniz Efe'yi çok zorlamadı ama ilk iki yüz metre teşviklerle gitmesine neden oldu. Düzlükte yine mükemmel direncini gösterdi fakat Derya Ateşi'ne karşı koyamadı. Bugün bu rakipler arasında onu sıkıştırabilecek veya hafif süratli tempoya zorlayabilecek bir isim yoktur. Dolayısıyla kendi temposunu rahatça kurabilecek olan Deniz Efe, bu şartlarda çıktığı gibi bitirecektir. Bu koşuda pist değişikliği olmayacaktır. Geçtiğimiz yıllarda pist çok ağırken bile bu koşuda değişiklik yapılmamıştı. Muhtemelen yarış N tüm koşular değişse bile, Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu ağır çimde koşulacaktır.
Deniz Efe altının üzerinde olan ağır çimde o yarışı kazanmasını bilmişti. Bugün de çıktığı gibi bitirecektir diyor ve günün ikinci sağlam bankosu olarak öneriyoruz. Dokuzuncu koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Bir numaralı Akdağ Fırtınası liderliği alacaktır. Onu da iki numaralı Her Daim ve dört numaralı Rockstar yakın takip edecektir. iki numaralı Her Daim, muhtemelen Akdağ Fırtınası'ndan son altı yüz civarı kurtulup arka grubu ayırmak isteyecektir. Çok güçlü bir at olduğunu, düzlüğe önde girdiğinde de kolay kolay teslim olmadığını gördük. Bugün de Ahmet Çelik idaresinde bunu başarıp kazanabilir. Net favorimizdir. Bizce en ciddi rakibi, dört numaralı Rockstar olacaktır. Bu safkan her daimi iyi tanıyan bir isim. Eğer iyi yer tutar ve rakiplerinin dışına erken dolayıp her daimden önce hamle yaparsa, kazanma şansı artacaktır. Biz sadece yer tutabilme ihtimaline karşı bu safkanı yazalım. Sigorta amaçlı beş numaralı Beyaz Adam'ı geniş kuponlar değerlendirebilirler. Bu at yaklaşık dört yıldır ilk kez ara vererek bu yarışa katılacak. dört yıldır aralıksız koşan Beyaz Adam'ı bir hayli yordular. Çok daha iyi gruplarda iş yapabilecek bir isimdi. Beyaz Adam'ın ara sonrası hazırlıklarını yeterli bulduk. Çok uzun zamandır ilk kez ara vermiş olmasından dolayı bugün değerlendirelim. Etkili bir dinçlik yarışı yaparsa şaşırmamak gerekir. onuncu koşu. Bu koşuda özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isim, iki numaralı Matilda'dır. Bu kısrak start çıkışını biraz daha iyi yapabilse çok daha farklı yerlerde olacak. Matilda bugün süratli at yokluğunda kötü çıksa bile liderliği alabilir. Temposunu kurabilirse çıktığı gibi bitirişini izleyebiliriz. Pist değişikliğinde işler karışacaktır. yedi numaralı Euro Power, altı numaralı Mad Lady, üç numaralı Perfect Saver ve bir numaralı Asil Azra mutlaka tüm kuponlarda beraberce yazılmalıdır. Günün son koşusunda toplamda beş isim önerdik. Pistin durumuna göre değerlendirip bütçeniz doğrultusunda şablonunuzun son halini oluşturunuz. Yorumlarımız bu kadar. Yarış günü tüm koşular tekrar değerlendirilecek ve şablonumuzun son hali oluşacaktır. Hazır şekilde her gün yorumları ve şablonları yazılı olarak almak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyebilirler. Herkese bol şans dileriz.